Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni sezon, yeni Royale Pass oyuna geldi arkadaşlar. Bakalım. Evet. A on mu desek? Evet, A on Royale Pass arkadaşlar. Tundra Şövalyesi seti bizleri karşılıyor. Pass'i yükselt diyelim. Yükseltilebilir set üç seviye yapabiliyoruz. birden elliye mi açalım? birden elliye açalım. Tabii bunun öncesinde U C alsak daha indirimli oluyor değil mi? altmış U C indirimli oluyor sanırsam. Aynen. Hmm. Ama U C'yi öncesinde aldık değil mi? Neyse, sıkıntı yok. Biz açalım Royal Pass'ımızı. Evet. Birinci seviye ödülümüz. Bunu geç. Sesi yükselt diyeceğim. Evet. birden elliye. Evet. Royal Pass'ımızı açtık arkadaşlar. Elite Royale Pass. Evet. Kuzeyli Avcı seti veriyor. Q B'yi aldık. Bu birinci seviyede. Evet, böyle bir set. Kuzeyli Avcı seti. Yeni Q B silah deseni. E iyi de ha, rütbe mi atma, atlamam lazım? Aynen, rütbe atlamamız lazım. Bu ne? Sezonluk yüklük veriyor. Evet, başka neler var? Burada U C ödülümüzü alabiliyoruz. Bu neymiş? Aa, arda arda etkinleştirince bunları da alabiliyoruz. Royal Pass seksisi ünvanını alırız zaten. Elite Pass Plus, bunu geç. Yeni gelen arkadaşlar yayına hoş geldiniz. Bu arada yayındayım arkadaşlar. YouTube videosu da ayrıyeten hazırda. Evet, onuncu seviyede Karlı Mahmut dil deseni gelmiş arkadaşlar. Görüyoruz. Evet, dövüş duruşu emojimiz var. Buz kanat uçak kaplaması. Ben bu kaplamayı kesinlikle kullanırım. Bayağı güzel yani. yirminci seviyeye bakalım. Kış himayesi kaskını görüyorum. yirmi beş tane veriyor. Akıncısı kuponu falan veriyor. otuzdaki emojiye bakalım. Buzul serap emojisi. Yani güzel diyelim. Buna da kırkıncı seviyede evet. İki destansımız var. Buzul serap seti ve saçı var, var arkadaşlar. Bayan karakterlere özel bir set galiba. kırk beşinci seviyede destansı amblem parçacığı, yarım materyal parçacığı veriyor muydu ya? Aynen veriyormuş. Her zamanki gibi Tundra Şövalyesi tabancası. Bak bu tabanca desenini beğendim.
Evet, altmışa gelelim. Tundra şövalyesi sırt çantası falan, popülerlikler, U C'ler. Bu Royal Pass'ın avatarı arkadaşlar. A on Royal Pass. yetmişe bakalım. Tahrip ayısı motosikleti. Ulan bu nasıl bir motosiklet deseni? Muhafızı seti görüyoruz. yetmiş beşte bir şey vermiyor. Ev parası veriyor yetmiş dörde gelince. Seçkin ev parası. seksene bakalım. Gene bir emoji var. Tundra şövalyesi emojisi. Muhafızı sesi var. Ve yüzüncü seviye arkadaşlar. Renk değiştirilebilir. üç seviye. Evet, yeni Royal Pass kıyafeti bu arkadaşlar. Evet, rengini değiştir dediğimiz zaman bakalım nasıl bir şeyler yapabiliyoruz. Abi burayı değiştirelim mi? Buna bakayım bir. Ulan ilk geldiğinde nasıl böyle meraklıydık biliyor musunuz? Ben ilk Buz Diyarı setine benzer bir şey tasarlıyordum önceden. Yani arkadaşlar orijinal hali daha iyi bence. Şuradaki görevlere bakalım. İşte hücum yeleği gir, giy, A K M ile düşman öldür. Arkadaşlarınla maç tamamla, işaret fişeği bul falan filan işte. Kişisel alan hediyesi. Kış cephesi falan. Dur şuradan bir kart alalım da. Gereksiz görevleri tamamlayalım direkt. Ne varmış mesela? Hmm, işaret fişeği toplama. Bunu hallettim. Adrenalin şırıngası falan. Evet, ikinci hafta görevlerini ben Royal Pass açtığım için görebiliyorum. Royal Pass açmayan arkadaşlar göremiyor tabii ki. Sandığa bakalım, Royal Pass sandığına neler var. Sezon altının destansı Royal Pass kıyafeti var. Kristal kaplama uçağımız var. Kışlık uaz araç deseni tavamız var. Kabayı seti. Evet, e, şu bizde var değil mi? R P on sekizinki. O zaman bunları bir banlayalım. Hmm, evet. Şunları da banlayalım. Eğer ki Royal Pass sandığını açarsak. Aa, bunlar şeyle de mi açılıyor? C ile de mi açılıyor bu sandık? İyiymiş. Evet, bu emojimiz. Bu Win dansı kesin. Evet. A on Royal Pass Win dansı arkadaşlar. Yarım materyal parçacığı. Bu da seçkin ev parası. Şunu birleştir. yetmiş beş olsun. Evet, şu Royal Pass puanlarını da bir kullanalım.
Evet. Direkt dörde atladık. Ve seksen U C'mizi aldık. Hmm, başka Royal Pass puanı bunu kullan. beşe geldik. Kartı da aldık. Görev kartı. Şimdi kullanmadığım puan yok. Bunlar Evo'yu zaten. Bu ne? Popülerlik parası. Bunu geç. Bu şimdi işimize yaramaz. Şu sandığı bir açalım. Malzeme sandığını. Bir onlu vurdum. Haydi bakalım. Evet. Bir şey vermedi. Garanti sandıktan ne verir acaba? Abi şu sandığı sevmiyorum zaten. Ulan şuradan bir buz M dört teklesek, tek atsak. Evet. Bir şey vermedi. Özel sandık bakayım. Bak kendi kaskım olsa ne güzel olur ya. Haydi. Ne verdi lan? Ulan oğlum ya. Yaramaz cadı giysisini verdi ya. Şu günlüklerini açalım bir de. Ah, abi ben bunun günlüküne bastım mı da ya? Basmışsın demek ki. on iki kartımız. Aa, Royal Pass takımı. Takımına da katılayım. Takım kurmadık daha. Buna da basalım. Şu sandığa bakayım. Evet. Haydi. Yarım materyal parçacığı verdi. Burada bayağı kuponum var sanırsam ya. Yüzük verdi. Lan on U C'li kupon mu var sadece? Ayın kaçında bitiyordu bu? Ayın yirmi altısında bitiyor. Hmm. Sadece bu mu var? O zaman dursun bu. Başka ne yapabiliriz? Mystic Force'a bakayım. Hangi set alsam Mystic Force'da ya? Aa, büyüleyici rengeyi seti bu yeni geldiydi değil mi? Kuzey Muhafız seti. Hangisini alsam ya? Zaman seyyah seti var. Kaskım var zaten.
Hangi set alsam buradan? Tayf seti. Bunun kafasını çıkar, beğenmedim ya. Altın zarafet seti. Güzel bir set olsa da alsam. İşgalcinin maskesini alsam nasıl olur bak. Maske olarak işgalci maskesini alıyorum. Aldım gitti. yedi tane parçacığım kaldı. Aslında silahlardan alınabilecek bir şey var mı? I-ı. Silahlarda da pek beğendiğim bir şey yok benim bu sandıkta. Şöyle bir yirmi U C'ye deneyeyim. Hiçbir şey çıkmadı. Evet, günlük özel pakete tekrardan geliyorum. Şu nihai sete tekrar bir bakayım. Harcadım. Evet, bir şey vermedi zaten. YouTube videosunu sonlandıralım arkadaşlar. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni Royal Pass'ı kimler beğendi? Yorumlar kısmında buluşalım arkadaşlar. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.